Merhaba arkadaşlar. Bu hikayede Michael Rockefeller ve onun esrarengiz kayboluşundan bahsedeceğiz. Hikayemiz Rockefeller ailesinin varislerinden olan Michael'ın 1961 yılında bir yamyam kabilesini ziyaret ettikten sonra ortadan kaybolmasını konu alıyor. Hazırsanız başlayalım. Michael Rockefeller 1938 yılında Amerika'da doğdu. John Rockefeller Jr.'ın oğlu ve New York valisi Nelson Rockefeller'ın ise ikiz kardeşiydi. Eğitimini Harvard Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra antropolojiye ilgi duymaya başladı. Özellikle Yeni Gine'deki Asmat kabilesinin kültürüne olan merakı onu bu uzak topraklara sürükledi. Michael Rockefeller kaybolmadan önceki yıllarda birkaç kez Yeni Gine'ye yolculuk yapmıştı. Bu seyahatleri sırasında kabile üyeleriyle doğrudan etkileşime girerek onların yaşam tarzını ve sanatsal üretimlerini inceleme fırsatı buldu. AsmatKabilesi yaklaşık 70 bin kişilik nüfuslarıyla Papua Yeni Gine'nin batısında yaşamaktadır. İlkel yaşam tarzı, karmaşık sosyal yapıları, atalarına olan derin bağlılıkları ve ahşap oymacılığındaki ustalıklarıyla bilinmektedirler. Ancak asıl ilgi çekici özelliklerinden biri yamyamlık ritüelleridir. Bu ritüeller, düşmanlarını öldürüp yiyerek onların gücünü ve ruhunu kazanma inancına dayanır. Kemiklerinden ise ritüellerinde kullanmak üzere çeşitli objeler yaparlar. AsmatKabilesi, 20. yüzyılın başlarından itibaren Hollanda sömürge yönetimiyle karşı karşıya kaldı. Hollandalılar, Asmat topraklarını işgal edip sömürge yönetimi kurarak kabile üzerinde baskı uyguladılar. Yaşanan bu süreçte 1957 yılında Hollandalı sömürgecilerin yerlilerin köyünde 4 kabile liderini öldürmesi, Asmat halkının beyazlara olan güvensizliğini ve düşmanlığını arttırdı. 17 Kasım 1961'de Michael ve Hollandalı bir antropolog olan Rene Wassink, balıkçı tekneleriyle Asmat bölgesine doğru yol aldılar. Ancak bilinmeyen bir sebepten tekneleri alabora oldu. Michael, karaya çıkıp yardım çağırmak için denize atladı. Wassink ise teknede kalarak yardım beklemeye karar verdi. Wassink daha sonra kurtarıldı ancak Michael'dan bir daha haber alınamadı. Kayboluşunun ardından Rockefeller ailesi, Michael'ı bulmak için büyük bir arama kurtarma operasyonu başlattı. Uçaklar, helikopterler ve deniz araçlarıyla yapılan aramalarda Michael'a dair hiçbir iz bulunamadı. Bu operasyon, o dönemdeki en büyük ve kapsamlı arama kurtarma operasyonlarından biri olarak kayıtlara geçti.
Michael'ın kayboluşu üzerine birçok teori ortaya atıldı. İlk teori Michael'ın boğularak hayatını kaybettiğiydi. Ancak cesedi hiçbir zaman bulunamadı. İkinci bir teori ise Michael'ın Asmat kabilesi tarafından öldürülmüş ve yamyam ritüellerince yenmiş olabileceğiydi. Üçüncü ve belki de en ilginç teori ise Michael'ın kabile tarafından benimsendiğini ve onların arasında yaşamaya devam ettiğiydi. Michael'in kaybolmasından tam 8 yıl sonra yayınlanan bu fotoğrafta bir grup Papualı kabile üyesiyle birlikte bir beyaz kabile üyesi görünüyor. Michael'ın kayboluşunun ardından yıllar geçmesine rağmen bu gizem hala çözülememiş durumda. Michael Rockefeller'ın gizemli kayboluşu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten ne olmuş olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.